Merhaba hanımlar, İğneoyası Songül YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için şahane bir model hazırladım. Çok tatlı oldu. Çok severek çalıştım. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. İp numaralarını verip hemen anlatmaya geçmek istiyorum. beş yüz yirmi altı, beş yüz yedi, altı yüz elli iki ve beş yüz bir. Evet, modelimi anlatmaya geçiyorum. Evet hanımlar, e, ara yolumda modelimin arasına yedi zürafa yaptım. Bu şekilde. E, şimdi modelimin altındaki küçük tepe için üç zürafa daha yapacağım. iki ve üç. Evet, üç zürafamı da yaptıktan sonra ipimi geri alıyorum. Üçüncü zürafama bu şekilde ve eksiltiyorum. İki zürafam kaldı. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Bu şekilde ve buraya bir halka yapıyorum. Bu büyüklükte iyi olacak. Şimdi halkama geri dönüyorum. Halkama geri döndükten sonra buraya bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte pırpırıma geri dönüyorum. Ve uç kısmına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde tekrar dibe iniyorum. Ve birinci dalım hazır. İkinci dalım için yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırıma geri dönüyorum. Ve bir pırpır daha yapıyorum üzerine. Pırpırıma geri dönüyorum.
Ve uç kısmına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi kenarlarına batarak dibe kadar iniyorum. Bu şekilde. Şimdi üçüncü dalımı yapıyorum. Üçüncü dalım için de bir pırpır yaptım. Pırpırıma geri dönüyorum. Üzerine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar pırpıra dönüyorum. Ve bir sıra daha çıkıyorum. Yani üç sıra pırpırımı tamamlıyorum. Üçüncü dalım için. Bu şekilde pırpırıma geri dönüyorum. Ve uç kısmına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde her kata batarak dibe kadar iniyorum. Evet. Bu şekilde hanımlar, üçüncü dalım hazır. Şimdi dördüncü dalım için yine bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırıma geri dönüyorum. Ve bir küçük pırpır daha yapıyorum uç kısmına. Bu şekilde şimdi her kata batarak kenar kontürü diyebilirsiniz. Kontür olarak geçip geçiyorsunuz dibe kadar. Şimdi son dalımı yapıyorum. Son dalım için bir pırpır yaptım. Pırpıra geri dönüyorum. Ve uç kısmına bir küçük pırpır yapıyorum. Ve dibe iniyorum.
Evet hanımlar, çiçeğimin dalları hazır bu şekilde. Şimdi buradaki dipteki minik tepe için tepenin kenarından kontür geçerek dibe kadar iniyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, şimdi çiçeklerimi yapmaya geçiyorum. Evet, koyu rengimi aldım. En baştaki dalımıza bir düğüm atıyorum. Ve buraya iki zürafa yapıyorum. Evet, iki zürafamı yaptım. İpimi geriye alıyorum. Ve yanlardan arttırma yaparak devam ediyorum. iki ve üç. üç zürafamı yaptım. Şimdi tekrar ipimi geriye alıyorum. Yanlardan arttırma yaparak bir sıra daha çıkacağım. iki, üç ve dört. Evet hanımlar, bu şekilde yanlardan arttırma yaparak sayımı dört yaptım. Şimdi tekrar ipimi geriye alıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bu şekilde bir zürafa yaptım ve zürafama geri dönüyorum. Yandaki zürafaya iniyorum.
Yandaki zürafaya batıyorum. Bir zürafa daha yapıyorum buraya. Zürafama geri dönüyorum ve dibine iniyorum. Evet hanımlar, bu şekilde minik bir kalp oluşturdum. Ee, bir tane de açık rengimle yapacağım şimdi. Açık renk ipimi alıyorum. Yandaki dala bir düğüm atıyorum. Ve buraya iki zürafa yapıyorum. Bir ve iki. İki zürafamı yaptım. Şimdi ipimi geriye alıyorum. Yanlardan arttırma yaparak devam edeceğim. Sayım üç oldu. Şimdi bir sıra daha çıkacağım. Yanlardan arttırma yaparak. bir, iki, üç ve dört. Sayımı dört yaptım. Şimdi ipimi geriye alıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Buraya bir zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum. Ve yandaki zürafaya iniyorum. Tekrar yandaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde bir zürafam oluyor. Zürafama geri dönüyorum ve dibe iniyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Bir koyu bir açık olacak şekilde diğer dallarımı da tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, çiçeğimi bu şekilde tamamladım. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Tam bu alttaki küçük tepenin uç kısmına bir düğüm atıyorum.
Çiçeği katlıyorum daha rahat çalışabilmem için. Ve buraya üç pırpır yapıyorum. iki ve üç. Evet hanımlar, modelim bu şekilde hazır oldu. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.